Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye'de ilk defa tanıtımı yapılacak olan bir akıllı saatimizin, yani bir Apple Watch replikası F K seksen sekiz isimli akıllı saatimizin ön incelemesini, uygulama anlatımını ve birkaç özelliklerinden, teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Bu saat özellikle tanıtımı çok istenen ve beklenen bir akıllı saatti. Bakalım bu sefer bizim isteklerimize cevap verebilecek bir akıllı saat olmuş mu? Ön inceleme olarak, ilk izlenimi olarak size aktarmaya çalışacağım. O zaman haydi videomuza geçiş yapabiliriz. Evet, öncelikle kutu açılışıyla başlayalım. Saatimiz bu şekilde Apple Watch'un orijinal kutusuna benzeyen bir kutuyla geliyor. Gerçekten diğer replikalar arasında görmüş olduğum en güzel kutu diyebilirim. Yani çok özenilmiş, böyle paketlenmiş ve üzerindeki kabartmalara kadar işlenmiş buraya kadar. Gerçekten kutu noktasında çok özenildiğini söyleyebilirim. Kutu içeriğimize geçelim. Bu şekilde bir kutu var. Evet, arkasında işte Çin malı olduğu yazıyor ve birkaç özelliğinden bahsedilmiş. Zaten birazdan anlatacağız. Evet, kutumuzu açalım. Kutumuzun içeriği olarak bir adet kullanım kılavuzu ve burada FitFly uygulamasının kare kodu bulunuyor. Bu kare kodu okutarak uygulamaya ulaşabilirsiniz ya da direkt yazarak Google Play, Apple Store üzerinden uygulamayı indirebilirsiniz. Evet, saatimizi şöyle açalım. Bu şekilde saatimiz geliyor. Ben daha önce açtığım için biraz tozlanmış. Evet, yanında güzel bir haber, ekstra olarak bu şekilde bir kordonu geliyor. Yani daha doğrusu orijinal kordonu bu beyaz kordon normalde. Ekstra olarak hasır bir kordon geliyor. Siyah alırsanız siyah, beyaz rengini alırsanız bu şekilde gri bir kordon geliyor yanında arkadaşlar. Kordon kalitesine ve hissiyatına şöyle bir bakalım. Evet, gerçekten e, diğerlerinden hiçbir fark yok. Gayet kaliteli ve orijinaline yakın bir kordon hissiyatı uyandırıyor elimde. Evet, açmadan şöyle bir sağına soluna bakalım. Burada orijinalinde olduğu gibi tuşu görüyorsunuz arkadaşlar. Mikrofon bölümünü görüyorsunuz ve diğer büyük ana tuşumuzu görüyoruz. Yine sol tarafımızda da hoparlörümüz bulunuyor e, saatimizde. Bu tuşların basma hissiyatı ve arka taraftaki bu pim kısmı gayet güzel, orijinaline yakın bir şekilde. Evet, şarj aleti de bu şekilde, e, yine üzerine oturtmalı şekilde, ancak e, gördüğünüz gibi pim kısımları var. O pim kısımlarını üzerine denk getirmeniz gerekiyor şarj alması için. E, manyetik bir şarj aleti değil yani. Ama gayet kullanışlı olduğunu söylemeliyim. Bu şekilde çok kolay düşmüyor. Vakumla böyle üzerine oturuyor. Güzel kullanışlı bir şarj aleti olmuş. Evet, saatimizin uyanma hareketine verdiği tepkiye bakalım. Evet, tepki olarak yaklaşık bir buçuk iki saniyelik, bazen tabii değişiyor. Ee, uzun zaman hareket ettirmediğiniz zaman kolunuzu biraz daha geç açılıyor ama ard arda yaptığınız zaman e, verdiği tepkiler daha iyi oluyor. Yaklaşık bir buçuk iki saniye diyebiliriz uyanma süresine. Siz de videoda görüyorsunuz zaten.
Bu şekilde bir uyanma tepki süresi var arkadaşlar. Evet, saatimizin temalarına geçelim. Siz temaları incelerken ben de biraz teknik detay vermek istiyorum sizlere. Saatimiz bir nokta yetmiş sekiz inç bir ekranla bizi karşılıyor. Bu diğer replikalar arasında görebileceğiniz en büyük boyutlu olan akıllı saatimiz arkadaşlar. Bundan daha büyüğünü ben görmedim. Ee, bildiğimiz W elli altı, işte, e, W yirmi altı Plus modellerine göre bile daha büyük ekranı. üç yüz otuza üç yüz seksen beş piksel yoğunluğa sahip bir H D I P S ekran bizi karşılıyor arkadaşlar. Ekran olarak, e, W elli altının biraz gerisinde kaldığını söyleyebilirim. Biraz daha mat gözüküyor ekran. Özellikle, e, ekranın parlaklığını arttırdığınız zaman bu matlık çok fazla ortaya çıkıyor. Ancak, e, W elli altıya göre ekran parlaklığı daha fazla arkadaşlar. Yani bu saatimizi ekran parlaklığını daha kısık bir şekilde kullanabiliriz. Hem ekranın kalitesi artar hem de, e, gayet yeterli bir ekran parlaklık seviyesi olur. Evet, saatimize bildirimler bu şekilde ulaşıyor arkadaşlar. Bu şekilde bildirim ulaşıyor. Görünüme tıkladığımız zaman, e, bildirimin orta seviye görüntüsüne ulaşıyoruz. Onun da içine tıkladığımız zaman, üzerine tıkladığımız zaman, e, uzun bir mesaj gelse dahi bu şekilde mesajı bize gösteriyor arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Elimizi aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımız zaman bu hızlı panel kısmına geliyoruz. E, bu en solda görmüş olduğunuz yanık parlaklık kısmını aktif hale getirmemiz lazım kolumuzun uyandırma hareketine tepki verebilmesi için. E, bildirimleri sessize alabiliyoruz. Buradan, e, el feneri gibi kullanabileceğimiz ekran özelliğimiz mevcut ve Bluetooth kısmı var. Şurası Bluetooth kısmı oluyor arkadaşlar. Bunu aktif hale getirmeniz gerekiyor. Ve burada bir güç tasarruf modu var. Ekranı kilitliyor. Bu şekilde bir güç tasarruf modu konulmuş. Burada yine hızlı tuşlarımız mevcut. Burada aygıtı bul, görüntüler, görüntüle, e, sıfırlama, diller gibi kısımlarımız için burada bir kısa yol oluşturulmuş. Yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman, elimizi sola çektiğimiz zaman menü kısmına ulaşıyoruz arkadaşlar. Bu menü kısmı iki şekilde görünüme sahip. Bu şekilde bir görüntüsü var. Ben bu görüntüyü daha pratik ve kolay buluyorum açıkçası. Ee, onun dışında bir de, e, menü olarak bildiğimiz Apple Watch Classic görüntüsü var. Onun için de aşağıdan yukarı çevirdiğimiz zaman şu kısmı aktif hale getirdiğimiz zaman yonca kısmını bu şekilde, e, menü kısmını orijinal Apple Watch haline getirebiliyoruz ve bu yan tuşumuz aktif. E, çevirdiğimiz zaman bu şekilde büyütüp küçültebiliyoruz ve, e, ufak bir kasma hissiyatıyla, e, bu şekilde bir menü deneyimi sunuyor bizlere saatimiz. Görmüş olduğunuz gibi siz de görüyorsunuz zaten hafif menü bir şekilde geriden takip ediyor elimi. E, bunu kapatıyorum ben.
Menüyü dediğim gibi bu şekilde kullanmayı seviyorum. Hem daha hızlı oluyor hem daha pratik oluyor açıkçası. Evet, bu görüntüle kısmından görmüş olduğunuz gibi parlaklık seviyem birinci seviyede ve bana yetiyor şahsen. İkinci seviyeye getirebilirsiniz. Zaten en fazla ikinci seviyede kullanırsınız diye düşünüyorum. Ve altmış saniyeye kadar da ekran zaman aşımı kısmımız mevcut arkadaşlar. Devam edelim ayarlar kısmına. Buradan Bluetooth ayarlarını görüyorsunuz. Saat ayarlarını görüyorsunuz. Buradan saati otomatik e, ayarlanıyor ama siz kendiniz de elle ayarlayabilirsiniz. E, burada işte görmüş olduğunuz gibi yalnızca çal, yalnızca titret ve titret çal modları var. E, saatimizin hoparlör kısmını duyalım. Evet, şöyle size birkaç dinleteyim arkadaşlar. Zil sesleriyle ilgili gelen çağrılara bu şekilde tepki veriyor. Şöyle dinletmeye devam edeyim zil seslerini size. Bu arada e, hoparlörün açıklık seviyesi dördüncü seviyede arkadaşlar. Buna rağmen e, yine iyi bir ses veriyor. Bu arada e, görmüş olduğum en iyi hoparlör kalitesi ve ses yüksekliğine sahip e, bir saat oldu bu replikalar arasında. W elli altı kadar iyi ses deneyimi sunuyor bizlere. Bunlar da bildirim tonlarımız bu şekilde. Hatta şuradan size ses düzeyini iyice arttırıp e, ses düzeyini arttırıp size hoparlörün direkt en son ses seviyesini duyalım. Bu şekilde bir son ses yüksekliği var. Gayet yeterli arkadaşlar. Yani e, kolunuzda sanki telefonunuzda ses gelmiş gibi ses veriyor arkadaşlar. Bu arada yazılar biraz küçük kaldığı için bazen dokunmatik hassasiyeti bu şekilde e, uygun olmuyor. Birkaç defa tekrarlamanız gerekiyor. Dokunmatik açısından böyle bir sıkıntı var. Yazılar çok küçük görünüyor arkadaşlar büyük bir ekrana göre. Evet, devam edelim anlatım kısmına. Burada hakkında kısmımız mevcut. Saati işte özelliklerini anlattığı, burada F K seksen sekiz gördüğünüz gibi modelimiz, o kısmımız mevcut. Burada sıfırlama kısmı, uzaktan yakala, aygıtı bul özellikleri, diller, kare kod uygulaması. Şu kısımda hareket kısmımız var. Yine gelen aramanın sesini kapatmak için kolunuzu bu şekilde salladığınız zaman gelen aramayı, uyarı sesini kapatabiliyoruz ve e, uyandırma hareketinin açık olması için bu kısmı aktif hale getirmeniz gerekiyor. Yani kolunuzu çevirdiğiniz zaman uyanması için. Burada iPhone e, telefonlar için bir Siri araması kısmı mevcut. Ben deneyemeyeceğim onu iPhone sahibi olmadığım için. Burada güç tasarruf modları mevcut. Zaten sadece e, ekran parlaklığını kısarak bir güç tasarrufu sağlamaya çalışıyor. Burada mesaj kısmımız mevcut. Göstermiştik bildirimler nasıl geldiğini. Burada e, arama kısmımız mevcut. Şu kısımda telefon rehberi kısmı mevcut. Buradan arkadaşlar telefonunuzu eşitleyebiliyorsunuz. Göstereyim şöyle. E, reh-, telefonu rehberle eşitliyorsunuz. Bu şekilde saate gelmiş oluyor e, rehberiniz. O kısımda bir sıkıntı yok. E, Bluetooth bağlantısı kısmı mevcut. Arama günlükleri kısmı mevcut. Burada bir adım sayarımız mevcut.
Ee, burada pilates ve fitness hareketlerini gösterdiği bir kısım var. Bunlar spor modları gibi değil arkadaşlar. Sadece hani görüntü olarak size hareketi gösteriyor. Bu şekilde şu hareketi yapabilirsiniz. Hani hatırlatma olarak kullanılabilir. Ya da hani hareketleri unutmuşsanız size hatırlatıcı mahiyetinde eğer pilates ya da e, fitness yapıyorsanız burada hareketleri size gösterip hatırlatabilecek bir kısım mevcut. Şurada bir uyku takibi bölümümüz var. Burada yine hava durumu kısmımız mevcut. Diğer replikalarda olduğu gibi. Burada spor modlarımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi açık hava yürüyüş, iç mekan koşu, açık hava bisiklet gibi altı farklı spor modumuz var. Burada yine klasik olarak nabız, tansiyon ve kandaki oksijen miktarı ölçme kısımlarımız var. Burada müzik e, çalarımız var. Daha doğrusu değiştirebileceğimiz kısım var. Ancak e, Bluetooth kulaklıklarla senkronize bir şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Burada hızlı sayar bölümümüz var. Şu kısımda e, saatimiz üzerinden alarm kurda, kurup aktif hale getirebileceğimiz bir kısım var. Burada kronometremiz mevcut. E, onun dışında menü ile ilgili söylenebilecek başka bir şey yok arkadaşlar. Menü anlatımımız bu kadardı. Elimizi böyle sağa doğru çektiğimiz zaman e, adım sayara ulaşıyoruz. Bir sağa daha çektiğimiz zaman nabız kısmına ulaşıyoruz. Bir sağa çektiğimiz zaman Bluetooth müziğe ve burada e, sadece e, WhatsApp mesajlarını, daha doğrusu internet mesajlarını göreceğimiz kısım var. Sadece buradan görebiliyoruz arkadaşlar bu arada e, internet bildirimlerini, aklınızda bulunsun. Evet, uygulamaya geçelim. Uygulama olarak FitFly uygulamasını kullanıyor arkadaşlar. Bu uygulama e, benim Redmi Note sekiz cihazımla çok uyumlu çalışmadı. Çok fazla Bluetooth bağlantı kopması yaşadı. Ama o telefonumun Bluetooth versiyonu dört nokta iki idi. E, Samsung yeni bir cihaz aldım ben artık bu e, Redmi Note sekizde çok sıkıntı çektiğim için e, özellikle. Bu arada bu uygulamada bu şekilde izinleri verin arkadaşlar. Sizden istediği bütün izinleri. E, bu şekilde saatinizin Bluetooth kısmını aktif hale getirdiğiniz zaman, telefonunuzda da Bluetooth kısmını aktif hale getirdiğiniz zaman, görmüş olduğunuz gibi aşağıdan yukarı doğru kaydırdığım zaman Bluetooth kısmı burasıydı. Bu kısmı aktif hale getirdim. Bu kısmı aktif hale getirip bu kısma bastığımız zaman F K seksen sekiz diye görmüş olduğunuz gibi direkt çıktı. Buradan bildirim erişimi için de izni veriyorum arkadaşlar. Buradan eşleştirme isteği düştü direkt yukarıya. Onu da onaylayıp eşleştir dediğim zaman, şu kısmı da kabul ettiğim zaman, evet, bir de mesaj erişim isteği geldi. Bunu da kabul ettim. E, bu şekilde uygulamanın kurulum kısmı tamamlanmış oldu. Bu şekilde bir ana menüye sahip. Burada görmüş olduğunuz gibi uyku, adım sayar, işte yapmış olduğumuz spor aktiviteleri ve kalp atış hızını burada kaydettiği bir kısım mevcut uygulama içerisinde. Şu kısım esas ana kısmımız. Şu kısmı aktif hale getirmemiz lazım. Yandırma hareketinin düzgün çalışabilmesi için. Şu kadran kısmına bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi ekstra kadranlar mevcut.
Ee, onun dışında özelleştirebilir kısmımız mevcut burada. En sevdiğim kısım burası benim saatle ilgili. Gördüğünüz gibi galerinizden bir tane fotoğrafı seçiyorsunuz. Beşiktaş'ta olduğum için bir Beşiktaş fotoğrafı seçmek istedim. Böyle seçiyorsunuz. Buradan e, seçimi yapıyorsunuz. Ayarlıyorsunuz. Ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi saatin tipleriyle oynayabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi Akrep Yelkovan'ın tarzını değiştirebiliyorsunuz. Burada beş farklı stil mevcut arkadaşlar. Keyfinize ve zevkinize göre seçersiniz. Ya da dijital olsun derseniz bu şekilde dijital bir e, yapı seçiyorsunuz. Yazı olarak yazıyor saat. Burada görmüş olduğunuz gibi. Renkleriyle oynayabiliyorsunuz. Stilleriyle oynayabiliyorsunuz. Şimdi mesela ben demin yapmış olduğum e, Akrep Yelkovan tarzında analog olarak bir saat tipi seçeyim. E, bu şekilde onayla dediğiniz zaman saatinize bu şekilde yansıyor. Gayet güzel ve şık bir şekilde yansıdığını söylemeliyim. E, bu gerçekten diğer replikalarda olmayan bir özellik. E, bu e, dijital saat özelliği. Bu şekilde istediğiniz e, tema şeklini kendiniz seçip özelleştirebiliyorsunuz. Bu gayet güzel olmuş. Kendi resimlerinizi de koyabilirsiniz ya da e, kendiniz arayabilirsiniz başka saat tipleri. Kendiniz istediğiniz şekilde üretebilirsiniz. Bir de e, dijital bir saat e, üreteyim mesela. Görmüş olduğunuz gibi ortaya alabiliyorsunuz görüntüyü, sağa alabiliyorsunuz, sola alabiliyorsunuz, aşağıya alabiliyorsunuz ve renkle o renkleriyle oynayabiliyorsunuz bu şekilde. Farklı renkler var. Ee, şöyle beyaza yakın bir renk seçeyim. Evet, onayla dediğiniz zaman bu şekilde gördüğünüz gibi saatinize düşer. Siz tabi daha düzgün bir ayarlama yaparsınız. Ben şimdi size sadece göstermek için bu şekilde bir ayarlama yaptım. Ee, siz daha güzel fotoğraflar seçip istediğiniz şekilde bu kısmı özelleştirebilirsiniz. Buradan alarm kurabildiğiniz kısım mevcut. Buradan oturma uyarısı aldırabileceğiniz bir kısım mevcut. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında burada uyku hatır ayarları mevcut. Şu kısımda e, görmüş olduğunuz gibi hedef belirleyebiliyorsunuz kendinize. Evet, bu şekilde beni uygulamadan attı mesela şimdi. E, Redmi Note sekiz cihazımda bu tarz sıkıntılar yaşadığımı söylemeliyim uygulamayla ilgili. Ve buradan saati arama kısmı mevcut. Bastığınız zaman bu şekilde saati buluyor arkadaşlar. Bu da işinize yarayabilecek özelliklerden bir tanesi. Dediğim gibi uygulamanın düzgün çalışabilmesi için e, telefonunuzun Bluetooth versiyonu da çok önemli. Bunu da buradan söylemiş olalım. Evet, buradan bildirimleri hangi uygulamalardan istiyorsanız üçüncü parti uygulamaları da seçebiliyorsunuz şu kısımdan. Hangi bildirim istiyorsanız, hangi uygulamadan bildirim istemiyorsanız bu kısımdan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. En ufak e, uygulamaya kadar burada hepsi konulmuş. Android cihazımızda bunları görebiliyoruz. Dediğim gibi iPhone cihazlarda bunu test etme şansım olmayacak maalesef. Ee, iPhone'larda nasıl çalışır çok bir bilgim yok ve güncelleme alabileceğini uygulamanın e, buradan size söylüyor uygulamamız. Uygulama bu kadardı. Saatten ses gelme sorunu ile ilgili bu Bluetooth ayarlar kısmına giriyorsunuz. Her telefonda farklı olabilir görüntüsü. Ee, girdiğiniz zaman şurada medya sesi kısmı var. Bu medya sesi kısmını kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu medya sesini kapatırsanız e, telefonunuzdan çaldığınız müzikler, sesler saatinizden duyulmaz. Evet, ilk izlenimlerim olarak e, saatin olumlu olduğunu söyleyebilirim. Sadece yaşamış olduğum iki tane sıkıntı var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Redmi Note sekiz cihazında yaşamış olduğum Bluetooth bağlantı kopma sorunu. Onun dışında e, bir de mikrofon kalitesini çok beğenmedim arkadaşlar. Sesiniz çok yüksek geliyor hoparlörden, saatin hoparlöründen. Ancak karşı tarafın e, karşı tarafa sesiniz düzgün bir şekilde ulaşmıyor. Maalesef bazı e, yankılanmalar mevcut saatle ilgili. Yine bunu da detaylı inceleme videosuna bırakalım. Siz kendi notunuzu kendiniz verin. Çünkü bu video çok uzadı. O kısmı detaylı inceleme videosunda görelim. Fiyat olarak da üç yüz T L artı elli T L vergiyle bu saate sahip olabilirsiniz. üç yüz elli T L gibi fiyata sadece AliExpress üzerinden satışı mevcut. Türkiye'de henüz satışı mevcut değil arkadaşlar bu saatimizin. Video çok uzadı. Videoyu burada keselim. Detaylı inceleme videosuna da bir şeyler kalsın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.